Vallahi babako adada bir günüm şöyle geçiyor benim. Sabah uyandığım zaman direkt yükselmiş olarak uyanıyorum zaten. Bütün o enerji patlamasını içimde yaşıyorum. Ondan sonra gidiyorum abi, toprağa eşeliyorum, suya giriyorum, çıkıyorum. Bu adaya inanılmaz yükseliyorum yani. Anlatabiliyor muyum?
Muhteşem bir güne günaydın Berkan'ın sevgili günlük ahşabı. Aslında buraya geldiğimde etrafıma bakıyorum. Motive etmek istediğim insanlar topluluğunu görmek için geldiğim kampımda kimseyi göremiyorum. O zaman ne yapacağım? Seninle konuşacağım günlük ahşap.
Babako zaten açız, midem kazınıyor. Ağaca çıkıyorum, kokonat topluyorum. Açız, yemek yok diyorlar. Of, düşünsene yemek yok babako. Nasıl bir duygu, miden kazınıyor böyle. Artı bir böyle bir enerji hissediyorsun içinde. Yemekleri hayal ediyorsun falan. Uf yani enerji. Şimdi o yemekleri hayal ediyorsun. Karnın aç, tamam mı? Var orada yemek ama yiyemiyorsun. O irade, o azim, o kararlılık var ya babako. Acayip bir şey, anlatabiliyor muyum? Herkes sakin olsun arkadaşlar. Biz buradayız yani. Tranquilo.
Hey babacım be, aslan parçası. Yem olacaksın, yem. Yem olacaksın ölülere.
Enerji!
Efendim ben emekli öğretmen Saniye Karabulut, Berkan'ın teyzesiyim. Ay vallahi herkese gaz verir. Çocukluktan beri bilirim. El elime doğdu ayol. Vallahi elim şu kadarcıktı daha. Tövbe yarabbim. Ay o zamanlar aklıma geliyor da bir duygulanıyorum sorma. Şimdi laf aramızda. Bu Berkan çocukken bir efsane, bu şehir efsanesi dolaşıyor bizim akrabanın içinde, bak dinle. Çocukken incir ağacının altına küçük abdestini yapmış. O yüzden böyle durur durur içinden şeytan geçer. Bu Survivor'da suratını sallıyor ya o. Böyle sağa sola. Ondan o.
Enerji!
Beş sene evvel bizim apartmanın asansörü bozuldu. Ay beş senedir biz apartmanın yöneticisine git gel git gel git gel. Efendim Şefik Beyciğim efendim mutlaka bu asansörün yapılması lazım. Yok anacığım bizi dinlemiyor adam. Berkan'a söyledim durumu. Gitti bir konuştu adamla, bir konuştu. Yöneticiye ne dediyse, nasıl gaz verdiyse bir saat içerisinde asansör yapıldı. Tabii benim menisküsüm var, merdiven çıkamıyordum çünkü.
Hadi menisküsüne kuvvet teyze.
Bir saat içinde yapıldı asansör. Ay yöneticiye nasıl gaz verdiyse yönetici bu sene muhtarlığa adayları bile koyacakmış. Tövbeler tövbesi. Ay bizim Berkan işte. Kurban olurum. Onun da böyle bir yerde sakalı çıkıyor, bir yerde çıkmıyor, bir yerde çıkıyor, bir yerde çıkmıyor ya, bayılıyorum. Keçi sakallarından seviyorum onu. Hele bir gelsin, hele bir gelsin. Ay! Çocukluktan beri herkese gaz verirdi. Neyse büyüdüm, koca adam oldu. Alt katımızda oturuyordu bunlar bizim. Ondan sonra bir gün ben kocamla kavga ettim. Böyle çok ufak bir sebepten ötürü kavga ettik. Ben de sinirlendim, çarptım kapıyı, çıktım gittim Berkan'ın yanına. Olayı anlattım. Dedim Berkancığım enişten böyle böyle yaptı diye. Ay bana nasıl bir gaz verdiyse, beni nasıl ateşlediyse ben otuz yıllık kocamı boşadım. Ay çok pişmanım. Ay bak yine aklıma geldi. Kesebilir miyiz? Ay niye böyle oldu ki şimdi? <laughs> Ay sinirim bozuldu. Ay televizyona çıktım, ağlamamam lazım. Tamam iyiyim yavrum.
Teyze ko adamsın ya. İyi ki ayırmışım seni o adamdan. Bak hayatını yaşıyorsun şimdi. Adamsın teyze ko. Hadi teyze.